Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konu anlatımımıza toplam fark formülleriyle başlıyoruz. Şimdi toplam fark formülleri demek arkadaşlar bir trigonometrik fonksiyonun içerisinde mesela sinüs fonksiyonunu aldığımız zaman iki tane açının toplamı veya iki tane açının farkı şeklinde yazılan bir ifade demektir. Benzer şekilde kosinüs yazarsak A artı B veya kosinüs A eksi B toplam fark formülüdür. Son olarak da arkadaşlar tanjant A artı B ile tanjant A eksi B'yi yazacağım. Arkadaşlar kotanjantlar da var ama kotanjantları yazmayacağım. Onlar için herhangi bir şey bilmenize gerek yok. Kotanjantı yazarken tanjantını bulacaksınız. Sonra onu ters çevireceksiniz. Şimdi geçiyorum arkadaşlar, bunları nasıl yapacağız? Bunların anlatımına. Şimdi bakın arkadaşlar. Eğer bizden sinüs A artı B'yi istemişse hemen şunu düşünün. A'ya birinci açı deyin, B'ye ikinci açı deyin. Önce birinci açının sinüsü sinüs A çarpı ikinci açının kosinüsü kosinüs B. Aradaki işaret neyse sinüste araya onu koyun, artı diyorum. Artıdan sonra açıların yerlerini değiştiriyorum. A ile B'nin yerini değiştirirsem burası kosinüs A çarpı sinüs B şeklinde olacaktır. Sinüs A eksi B'ye geçtiğimiz zaman tek yapmamız gereken A artı B'den farkı aradaki işaret artı iken artı oldu. Eksi iken de eksi yazacağız. Yani burası da sin A çarpı cos B eksi, arası eksi olduğu için cos A çarpı sin B şeklinde olacaktır. Şimdi arkadaşlar bakın bunun kodlamasını nasıl yapacağız? Hemen şuna bakalım arkadaşlar. Kodlamayı nasıl yapacağız? Sen John Johnson. Sen John Johnson. Eğer sin kos sin kos şeklinde bir ifade bizim karşımıza çıkıyorsa bileceksiniz ki arkadaşlar bu sinüsün toplam veya fark formülünün açılımı demektir. Şimdi geçiyorum arkadaşlar, farklı bir renkle yazalım burayı da. Nereye yazalım? Morla yazalım arkadaşlar burayı da. Kosinüs A artı B. Bakın kosinüsün biraz uyuzluğu vardır. Aradaki işaret artıysa araya eksi koyacaksınız. Aradaki işaret eğer eksi ise de araya artı koyacaksınız. Önce bizim açılarımız birinci açı A, ikinci açıya B dersek A ile B'nin kosinüslerini çarpıyorum. Cos A çarpı cos B. Bakın arada artı olduğu için eksi koydum. Şimdi sinüslerine geçiyorum. Sin A çarpı sin B biçiminde yazıyorum. Artı iken eksi oldu. Eksi iken de aynı şey yazacağım. Artı yazacağız. Burası da cos A çarpı cos B artı sin A çarpı sin B şeklinde yazacağız. Şimdi bunun kodlamasını nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Ne demiştik hatırlayın. Sinüste sen John Johnson. Burada ise John John sen sin.
Con, con, sen, sin. Bunu unutmayın. Bu size hatırlamanız açısından kolaylık sağlayacaktır. Şimdi geçiyorum arkadaşlar tanjant A artı B'nin açılımına. Buraya baktığımız zaman da arkadaşlar şöyle bir sarı rengi alalım. Elimde yine birinci açım A, ikinci açım B olsun. Önce her iki açının tanjantını aradaki işaret artı olduğu için topluyorum. Yani tan A artı tan B bölü diyorum. 1. Bakın burası artıysa aşağı eksi yapıyorum. Yukarıdaki iki açının tanjantını çarpıyorum. Tan A çarpı tan B şeklinde. Tanjant A eksi B'ye geçince de arkadaşlar A eksi B'nin A artı B'den farkı arkadaşlar aradaki işaretleri artı ile eksiyi yer değiştiriyorsunuz. Eksi yukarıya geliyor. Artı ise aşağı gelecek şekilde düzenleme yapmamız gerekiyor. Bu şekilde yazdığımız zaman da burası tan A eksi tan B bölü 1 artı tan A çarpı tan B biçiminde tanjant A eksi B'nin açılımını yakalıyoruz. Şimdi kim kaldı arkadaşlar? Kotanjantlara. Biz trigonometriden şunu biliyoruz ki arkadaşlar unutmayın. Tan x çarpı kotanjant x neye eşit arkadaşlar? 1'e eşitti. O zaman buradan da ben kotanjant x'i 1 bölü tan x şeklinde yazabilirim. O zaman benzer şekilde baktığım zaman da ben kotanjant A artı B'yi 1 bölü tanjant A artı B şeklinde yazabilirim. Yani benden kotanjant A artı B istiyorsa tanjant A artı B'yi bulup ters çevirmem gerekiyor. Aynı mantıkla kotanjant A eksi B'yi de 1 bölü tanjant A eksi B şeklinde yazabiliriz. Bunlar da bizim toplam fark formüllerimiz oluşur arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek dileğiyle.